Aa, bu televizyon neden açılmıyor? Tamirci aramalıyım. Kameranız da ne kadar güzelmiş. Seninle görüşeceğiz. Çok teşekkür ederim beyefendi. Kameram da yok olamaz. Hırsız girmiş evime. Emin değilim ama şapkalı birisini gördüm hızlıca geçen. Evimin her yerine kameralar yerleştirdim. Bugün seni yakalayacağım pis hırsız.
Şurada da bir telefon varmış, alayım.
Şimdi bu geçen gün benim evime gelen tamirci. Kaldır ellerini, tutuklusun. Olamaz. Durun komiserim, geliyorum. Saf yağı anahtarı düşürdü. Şimdi ben biliyorum ne yapacağımı. Onlar orada konuşuyorken ben de gizlice koş, kaçayım. Anahtarı da şurada bırakayım. <laughs> Şuradan kendime kıyafet alayım da hiç kimse benden şüphelenmesin. Şimdi seninle görüşürüz kızım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Toca Boca videosu çekiyoruz. Ben sana yapacağımı biliyorum. Bir saniye arkadaşlar. Kapı çaldı. Ben hemen kapıya bakıp geliyorum. Aa, bu ne? Bir bakayım içine. Bu ne be? Çok korkunç. Aa, çok korkunç. Hemen şuradaki çöpe atayım. Allah Allah, nereden geldi bu ya? Hemen eve gireyim. Evet arkadaşlar, az önce çok değişik bir şey yaşadım. Bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Sizi seviyorum. Ben ne yapacağım ya? Polisi mi arasam ki? Çok korkuyorum. Hemen odama gideyim. Çok korkuyorum. Gidip uyuyacağım. İnşallah rüyalarıma girmez ya. Of, bugün de okul var. Elimi yüzümü yıkayayım de kahvaltı yapayım.
Ya, ya da üstümü değiştireyim de dışarıda yiyeyim yemeğimi. Çantamı hazırlayıp çıkabilirim. Kitabım, kalem kutum, cüzdanım. Tamam. Aa, ben bugün okul vlogu çekecektim. Neyse çekeyim bari. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okula gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıda yemek yiyeceğiz. Sonra da okula gideceğiz. Aa, az kalsın düşüyordu ben. Bu kağıt ne be? Ne oluyor ya, dünden beri korkunç korkunç mektuplar geliyor. Neyse bunu da çöpe atayım. Arkadaşlar dünden beri değişik değişik şeyler oluyor. Çok korkuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir şeyler atıştırıp okula gideceğim. Siz şöyle şuraya sabitleyeyim. Şunu içeyim, okula gideceğim. Geç kalacağım yoksa. Arkadaşlar okula geldim. Arkadaşlar yerde bir tane mektupla var. Seninle görüşeceğiz kızım. Arkadaşlar ne oluyor sabahtan beri ya? Durun şuradaki hocaya so- soracağım. Hocam şuraya, şuradaki kağıdı bırakan kişiyi gördünüz mü? Görmedim. Teşekkür ederim hocam. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Canlarım miniklerim. Kanka dün geceden beri başıma korkunç korkunç şeyler geliyor. Ne yapacağım? Bu dün gece gelen, gülen yüz değil mi? Ben daha fazla burada kalamayacağım. Eve gideceğim. Kameramı da alayım. İki gündür ben neden böyle şeyler yaşıyorum? Ya bu ne ya? Sabahtan beri başıma gelmeyen kalmadı ya. Çantamdan çıkartayım şuraya koyayım. Üstümü değiştireyim ne yapsam diye düşüneyim. Bu kılıç ne arıyor ya burada? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe şey la ilahe illallah. Şunu da çöpeme koyayım. Şunu da koyayım.
Valizimi hazırlayayım da birkaç gün otelde kalayım. Böyle olmaz çünkü. Kim yapıyorsa bu, bu şakayı hiç de komik değil. Valizimi hazırladım. Şeyim, kameralarımı alayım da gideyim. Şu kamerayı da alayım da arkadaşlar tatil günü diye çekeyim bari. Bugün ben tatile gidiyorum. Haydi gittiğimiz yerde görüşürüz. Ben geldim, şimdi trenle otelime gidiyorum. Nasıl gitti ben? Evet arkadaşlar, şimdi trene biniyoruz. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz başladı. Evet arkadaşlar, odamın anahtarını aldım. Şimdi odama gidiyorum. Arkadaşlar odama geldim. Sizler beraber odamı geziyoruz. Şu valizimi de götüreyim. Burası banyo. Burada bir tane oda var. Burası salon. Şimdi dolabın içini de göstereyim size. Ah, bu ne? Hemen gitmem lazım. Valizimi de alayım. Valizim. Arkadaşlar ben eve gidiyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Evet. Güzel kız gittiğine göre ben de onun yukarıdaki havuzunda yüzeyim, keyif yapayım. Ha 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 ha. Hadi bakalım yüzelim. Nasıl olsa ev bana kaldı. Azıcık şurada uzanayım. Of, ne yapacağım ben ya? O da kim? Bu o hırsız. Senin ne işin var burada? <gasps> Demek ki bütün her şeyi yapan sendin. Balkondan düştüm verdin, kurtuldum senden. Evet arkadaşlar, bu hikayemiz de bu kadardı. Bu tarzda hikayeler gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum canlarım, cimciklerim.